Kerem kerem.
Güzel vatanım. Türk, Kürt, Sünni, Çerkez, Alevi ve hem Laz. Kardeşiz, girmesinler aramıza hiçbir sihirbaz. Sahip çıkalım ülkemize, etmeyelim naz. Kalbimiz hak ile dolsun, içinde kalmasın garaz. Bizler bir bütünüz, bizler bir bütünüz. Bu yüce din, yüce vatan, bu yüce millet bizim. Yükseklerde dalgalanan ay yıldız bayrak bizim. Ordularımızı temsil eden sancaklar bizim. Ciğerimizde teneffüs eden bu hava bizim. Bizler bir bütünüz, bizler bir bütünüz. Allah seni yarattı boşu boşuna değil. Sen hem ona kulluk et hem de vatana eğil. Bu cennet vatan senin ey Hasan Mehmet Cemil. Doğru ol ki erenler sana olsunlar delil. Bizler bir bütünüz, bizler bir bütünüz.
Maşallah, ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol.